Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 31 Aralık 2023'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Dik kenarlı kırmızı tabak 100 lira. Dekoratif raf 329 lira. Kırmızı salata kasesi 100 lira. Kırmızı dik kenarlı tabak 16 cm 50 lira. Kırmızı kase 40 lira. Kırmızı su bardağı 500 cc 60 lira. Parıltı rüzgar kupa kırmızı renk 55 lira. Kırmızı parıltı çerezlik 2 bölmeli 55 lira. Ayaklı sunum tabağı 169 lira. Parıltı çerezlik 3 bölmeli kırmızı renk 63 lira. Bambum çerezlik amor 4 bölmeli kalp 129 lira. El imalatı kurabiyelik 169 lira. Üçgen pine çerezlik 129 lira. Desenli fitilli TV battaniyesi 265 lira. Ahşap çerezlik çeşitleri 129 lira. Çift kişilik flanel nevresim takımı 800 lira. Şekilli peçetelik 90 lira. PVC masa örtüsü 140 x 140 cm 80 lira. PVC masa örtüsü 100 x 140 cm 70 lira. Güpürlü dertsiz masa örtüsü 149 lira. Kırmızı 3 boy nar figürü 149 lira. Kek kalıbı bacalı kırmızı renk 159 lira. Kırmızı kek kalıbı baton büyük boy 139 lira. Turta kalıbı Bravo ve güneş kırmızı 109 lira. Petrix 3M dekoratif parlak aydınlatma 50'li 179 lira. Petrix renkli 100 led dekoratif aydınlatma 119 lira. Petrix dekoratif onlu çok renkli rattan dekoratif top 100 lira. Petrix renkli 300 led perde dekoratif aydınlatma 279 lira. Petrix renkli 50 led USB dekoratif aydınlatma 139 lira. Petrix Berry 50 led ışık zinciri 200 lira. Çizgili gaz lambası büyük boy 200 lira. Bardak mum 50 lira.
Dörtlü kapsül mum 60 lira. İkili şamdan mum metalik 40 lira. Top mum metalik renk 40 lira. 50'li Telite mum çeşitleri 70 lira. Metal kutu yuvarlak üçlü set 89 lira. Dekoratif Telite mumluk 20 lira. Dekoratif Telite mumluk ahşap fener desenli 30 lira. Tekli şamdan 45 lira. Çatılı kumbara pembe ve mavi renk 30 lira. Cam kokusuz küllük 33 lira. 150 milimlik kar spreyi 35 lira. Konfeti 35 lira. Katyon set şapka, düdük ve maske içermektedir 9 lira. Tombala 90 adet tombala taşı 24 adet oyun kartı 14 lira. Lüks tombala 25 lira. Kızma birader 80 lira. Ahşap blok denge oyunu 54 parça 70 lira. Duo kutu oyunu 114 adet oyun kartı 50 lira. Tavla 239 lira. Kum boyama seti 100 lira. Sözcük oyunu 100 lira. Duvar oyunu 100 lira. Okey takımı 329 lira. Lisanslı Ben Kimim tahmin etme oyunu 100 lira. Monamor meyveli dudak bakım yağı 32,50. Monamor mat kalem ruj 32,50. Monamor Perfect Shine Liquid Ruj 32 lira. Monamor Lash Expansion Maskara 33 lira. Marmara Barber Kolonya 400 milim 50 lira. Monamor likit allık 40 lira. Niş kadın parfümü 100 milim 89 lira. Brut erkek parfüm 225 lira. Lady Kulüp vücut spreyi çilek, çarkıfelek ve orkide aromalı 250 milim 52 lira. Jagler deodorant ve parfüm seti 159 lira. Rebel parfüm ve deodorant seti 159 lira. Maybelline maskara, Garnier makyaj temizleme suyu ikili set 100 lira. Mara vücut spreyi ve vücut losyonu seti 130 lira.
Geyikli taç çeşitleri 35 lira. Garnier saf ve temiz yüz yıkama jeli 60 lira. Simli taç çeşitleri 30 lira. Makyaj çantası 60 lira. Esnek tarak 22,50. Dove şampuan ve saç kremi ikili set 83 lira. Saç boyama seti 24 lira. Kolostan Intense saç boyası çeşitleri 55,50. Molfix Pure Soft bebek bezi çeşitleri 227 lira. Milo Super Milo mini kağıt havlu 3 katlı altılı 40 lira. Şirince portmanto beyaz renk 2700 lira. Meryem TV sehpası renkli 1000 lira. 5 raflı metal kitaplık tüm renkler 1300 lira. Esila makina üstü dolap 929 lira. 2 raflı metal portmanto beyaz ve siyah renk 849 lira. Elit metal ayaklı komodin 449 lira. Bayrak üçlü zigon sehpa çay sehpası 829 lira. Retro üçlü zigon sehpa 629 lira. Loft askılı ayaklı elbise askısı 600 lira. Rose duvar askısı vestiyer portmanto 479 lira. Basix Royal alt dolap 1500 lira. Konak altı raflı tek kapaklı çok amaçlı boy dolabı 1329 lira. Elit TV sehpası 629 lira. Elit üçlü üçgen zigon sehpa ve servis sehpası 679 lira. Dilek kitaplık 2500 lira. Urla portmanto 2429 lira. Royal beyaz dolap takımı 1579 lira. 9 sepetli oyuncak dolabı çok amaçlı dolap 1339 lira. Yalı portmanto 1400 lira. 8 sepetli oyuncak dolabı çok amaçlı dolap 1249 lira. Makina üstü dolap, banyo dolabı, çamaşır dolabı, havlu dolabı 929 lira.
Petrix LED şömine 249 lira. Petrix sisal çam ağacı 119 lira. Petrix akıllı ışık zinciri 1300 lira. Petrix dekoratif LED çam ağacı veya yıldız 249 lira. Petrix Kop şerit LED 359 lira. Petrix LED mum ikili çam ağacı 289 lira. Mixbot Plus akıllı robot süpürge siyah ve beyaz renk 5000 lira. Epson Lumen Full HD projeksiyon cihazı 18.000 lira. Xiaomi iyonlu saç kurutma makinesi beyaz ve pembe renk 949 lira. Simfer 32 inç uydu alıcılı LED HD televizyon 3949 lira. Simfer 50 inç Ultra HD ekran Webos Smart LED TV 10.000 lira. Simfer 43 inç uydu alıcılı LED Full HD televizyon 6000 lira. Altus 4K Ultra HD 43 inç 109 ekran Smart LED TV 9500 lira. Futbol sahası 129 lira. Halka atma oyunu 119 lira. Kurbağa top yakalama oyunu 129 lira. Sepete top atma oyunu 5 adet top 119 lira. Basket atma oyunu 30 lira. Link 4 kutu oyunu 80 lira. 1000 parça puzzle 60 lira. Lisanslı 100 parça puzzle çeşitleri 30 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.